Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli Kara Kartal sevdalıları, Beşiktaş yönetimi transfer dönemini hızlı fakat ince eleyip sık dokuyarak, takımda 11'de oynayacak oyuncular üzerine yoğunlaşıyor. Şampiyonlar Ligi nedeniyle güçlü ve geniş kadroya ihtiyaç var, bunu başarma yönünde çalışmalar ilerliyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yabancı kuralı sonrası alternatifli bir kadro kurmak isteyen ekipler, yerli oyuncular için de kapsamlı bir şekilde planlarını yapmaya devam ediyor. İlk 11'de 3 yerli ismi oynatmak zorunda olan kulüpler hummalı bir çalışma içine girmiş durumda. Bu anlamda Kenan Karaman, Salih Uçan ve Mehmet Topal transferlerini duyuran Beşiktaş'ta operasyon sürüyor. Yerli ve takıma kalite katacak isimlerin peşine düşen Kartal, listesindeki isimler için temaslarını hızlandırdı. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın talebi üzerine harekete geçen yönetim, Bursaspor'un 21 yaşındaki futbolcusu Burak Kapacak için harekete geçti. Bir dönem Fenerbahçe'nin de gündemine gelen genç oyuncu için şartların zorlanacağı kaydedildi. Güncel piyasa değeri 2 milyon euro olan Burak Kapacak'ın kulübüyle sözleşmesi 2024 yılında sona eriyor. Burak Kapacak 8 Aralık 1999 tarihinde Bursa'da doğdu. 21 yaşındaki genç oyuncu futbol kariyerine Bursa'nın Tuna Gençlik Spor takımı ile başladı. 2012 yılında Tuna Gençlik Spor'un altyapısına katılan oyuncu, 2014 yılında Bursaspor'a transfer oldu. Bursaspor'un U16, U17, U19 ve U21 takımlarında da forma giyen Burak Kapacak, 4 Nisan 2018'de Bursaspor ile profesyonel sözleşme imzaladı. Beşiktaş, takıma katılmasına ve takımın yeni 10 numarası olmasına kesin gözle bakılırken rotasını Birleşik Arap Emirlikleri'ne çeviren Alex Teixeira'nın peşini bırakmıyor. Eşinin Instagram'dan yapıp kısa sürede kaldırdığı paylaşımda Dubai'ye gideceği ortaya çıkan Sambacı hakkındaki spekülasyonlara yine sosyal medyadan yanıt verdi. Teixeira, Instagram'dan Portekizce ve İngilizce olarak paylaştığı açıklamasında şu ifadelere yer verdi: "Geleceğimle ilgili oluşan son spekülasyonlar nedeniyle, ailemle birlikte tatilde olduğumu açıklamak istiyorum. Yakın zamanda açıklanacak kararımı ailemle birlikte verebilmek adına, aldığım farklı teklifleri değerlendirmek üzere, menajerimle buluşmak için Dubai'ye geldim. Ve bu karar benim veya menajerim Junior Mendoza tarafından kamuoyuna iletilecek." Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Şarja, Beşiktaş'ın yıllık 2,5 milyon Euro'dan 2 senelik sözleşme teklif ettiği Sambacı'ya 2 yıl için 10 milyon euro önermişti. Ancak BAE temsilcisinin orta sahada ve hücum hattında her yerde oynayabilen Alex Teixeira'yı forvet olarak takıma kazandırmak istediği, teknik ekibin ise orijinal bir golcü istediği iddia edildi.
Hürriyet'in haberine göre siyah beyazlı takımın futbol şube sorumlusu Emre Kocadağ, bir görüşme yaptığı Teixeira'ya 2,5 milyon euroluk teklifi yinelerken kulübün menfaatleri nedeniyle imza parası vermelerinin mümkün olmadığını ilettiği ve 2 gün içinde kararını iletmesini istediği öğrenildi. Diğer bir isim de Real Sociedad forması giyen Willian Jose. 29 yaşındaki futbolcu, siyah beyazlı ekipte forma giymek istediğini daha önce belirtmişti. Kara Kartal'ın isteği doğrultusunda Brezilyalı futbolcunun, Sociedad ile görüşme yapması bekleniyor. Jose, bu görüşmede bonservis konusunda kolaylık sağlanmasını isteyecek. Eğer 3 milyon euro bandında bir bonservis bedeli olursa, yıldız oyuncu Kara Kartal'a gelecek. Son olarak da Salomon Rondon ismi ön plana çıkıyor. Çin Ligi ekiplerinden DL Pro'nun formasını giyen Venezuelalı golcü ile daha önce temas kurulmuş ancak somut adımlar atılmamıştı. Beşiktaş'ın, B planı olarak da 31 yaşındaki golcü ile temaslarını sürdürdüğü belirtildi. Sıcak transfer gündemini kanalımızda takip edebilirsiniz, saygılar.